Evet bak böyle.
Böyle durabilirsin Özge.
Böyle durayım. Güzel oldu.
Şunlara bak ya, cücücük ya. Fırçaya bak, saç fırçasına.
Evet.
Oy. Kurban olsunlar. Allah güzel yazılar yazsınlar.
Çok başka bir şey ya.
İyi insanlarla karşılaşsınlar.
Amin amin. Yani anne olmayanın bir, olanın bin derdi var. Evet ama hakikaten de Allah isteyen,
İşte anne olmayan, işte anne olan. Derdimiz büyük.
<laughs> Allah isteyen ve hak eden kadınlara nasip etsin inşallah.
Şimdi sırada mutfak var. Ama laf aramızda bizim Evrim daha önce gizlice buraya uğramış galiba.
Evet.
Ay ben bir yaramazlık yaptım. Sizden de saklayamayacağım çünkü delili var. <laughs> Elim kalbimin üstünde değil ama sağ tarafımda.
Ne yaptın peki? Ne döküldü oraya?
Ben siz şey yaparken buraya geldim. Aşure, aşureyi çaldım dolaptan, sonra üstüme döktüm. Daha işte suç ve delil o şeyler orada topladılar mı?
<laughs> Topladık.
Bari delilleri yok etseydin Evrim.
Bana da ıslak mendil vermedi, cezalandırdı beni. Böyle <laughs> gelmedi.
Aa, gelmedi mi ıslak mendil? Gerçekten. Hemen ben.
Kızdı bana, hırsızlık yaptım diye.
Ay, getireyim mi ıslak mendil gerçekten?
Böyle mi çıkayım ekrana? Ya zaten çıktık da çorabı kaçık, üstü dökük. Sizin.
Deliller böylece yok edildikten sonra bakalım menümüzde ne var?
Patates yumurta, güzel e, domatesli mantar soslu makarna. Nasıl? Güzel olur mu?
O zaman patatesleri soyalım.
Yer miyiz?
Yemez mi?
Yer miyiz?
Yemeyiz, yanında yatarız.
Şimdi önce ben makarnaları şöyle bir atayım.
Elimi yıkayayım. Ben de bir elimi yıkayayım.
Hı.
Yoruldum ha.
Devam edeyim mi ben?
Evet ne olur biraz sen yap ya.
Ver.
Ben onları yıkarım.
Ver. Hı. Ee, çok uzun zamandır. Bir de bak. Böyle çöpü aç. Değil mi? Çöpün içine koy yani. Biz seninle yaşayamayız, ben sana söyleyeyim.
Ben kimseyle yaşayamam.
Canım benim.
Beni annemden başka kim çeker? Ay bu arada yağı kızdırsaydık. Zeytin, ayçiçek yağı nerede?
Ayçiçek yağı da var, zeytinyağı da var.
Ama kızartmayı ayçiçekle yapalım.
Tamam. Dur. Burada.
Zeytinyağı ağır olur. Buna sen yağ döktün mü?
Döktüm.
Ah kadın işte biliyor iş.
Ay. Ee, çok az yağla <clears throat> yapıyorum.
Hanımefendiler az yağıyla kızartırsanız patatesinizi yağı emer o. Bol yağıyla kızartacaksın ki yağı emmesin. Aa ben bu fotoğrafı görmedim. Ne güzelmiş o.
Ya.
Ay kurban olurum. Ay gözlerin güzelliğine bak.
Evet. Şimdi bir taraftan da minik minik mandarlarımızı.
Oh çok şükür.
Yani Evrim seni gören de bir tabur askere patates soyup doğradın zanneder. Çalışmanın adı bile yormaya yetiyor seni.
Annem neler diyordur kim bilir beni izlediğinde. Senin annenin gözleri yaşaracak.
Kesin.
Benim annem utancından yerin dibine geçiyor. <laughs> Kız iş yapamıyor.
Ah ah. El alem ne diyecek?
Yoruldum ya.
Hmm. Ne dertli bir şey kadın olmak.
Devam edeyim mi?
Yok yok sen orada yap sen. Ben seni şey yapmayayım. Burada ben yaparım. Olmuş. Atıyorum.
Dikkat et, yanma.
Nasıl yapacağım? Bir dakika ben öyle yapamam ki. Ben evde böyle yapıyorum bak. Yanmamak için. Böyle topluyorum. Atıyorum.
Hı.
Bunu da topluyorum. Böyle atıyorum.
Aferin.
Bunu da böyle topluyorum.
Aferin. Seni oğluma alacağım.
Yapabiliyorum ya. Ay.
<laughs>
Söz mü? Ay bir kısmetim daha çıktı. O kadar şanslıyım ki. Ama hepsi benden küçük. Tuz atar mısın herhalde değil mi sen?
Ha ben sonradan koyuyorum, sen önceden mi koyuyorsun?
Peki yok ben sizin işte bilmediğim için sordum.
Sen koyuyor musun pişerken tuz?
Koyuyorum.
Gerçekten yumuşamıyor değil mi? Şey olmuyor.
Yok daha sert oluyor hatta.
Öyle mi? Bu arada
Neden yumuşuyor? Az yağ koyduğun için yumuşak oluyor.
Hı. Bu arada ben Himalaya tuzu kullanıyorum.
Ben de.
En çok şu mantarlar şöyle suyunu bırakıyorlar ya.
Of of of.
Bayılıyorum ona.
Ben de mantarı çok seviyorum.
Hayırdır Özge Hanım? Gözünüz sürekli kapıda. Merak etmeyin, yabancı değil gelen.
Heh, kız geldi.
Bebiş geldi.
Bebiş geldi.
Kızım. Hoş geldin. Ay derlere mi gittin sen?
Siva.
Ay ne güzel araba ya. Beni de gezdirsenize bir gün onunla.
Çok rahat.
Bindin mi hiç?
Ee, bayağı yüksek şeyi taşıyor çünkü Dahan bayılıyor onda gezmeye.
Çok güzelmiş ya.
Evet.
Ya bunlar da masraf işte ya.
Öyle. Ama şöyle bir şey var, hani bir laf vardır ya, çocuğun yediği helal giydiği haram diye.
Ya.
Mesela ben çoğu arkadaşımın, e, ben de öyle veriyorum. Arkadaşlarımın da mesela kız çocuklarından kalan iyi durumda kıyafetlerini. Çoğu Siva'nın, Siva'nın evet kıyafetlerinin çoğu arkadaşlarımın çocuklarının.
Şey. Ha ne güzel. Ama en güzeli.
Tabii.
Kulaklarını çınlata çınlata minik prensesimizi de mutfağa sokmayı başardınız.
Gel sen de öğreneceğim bunları. Ama olsun, ben sadece göstereceğim ama yapmak zorunda değilsin.
Ay kurban olun.
Yapma. Kocan hazır getirsin eve.
Bırak onlar yapsınlar.
Aynen öyle. Boş ver. Bırak hazır.
Böyle yapınca da pişmiyor ama niye öyle yapıyorum sürekli?
Gel.
Ay ben yağ kokmayayım.
Ya sen bir yere mi gideceksin?
Sinem. Hı?
Bir yere mi gideceksin? <laughs>
Hı. Hı, eğitim var.
Anneciğim, alacağım seni kucağıma da bu biraz tehlikeli.
Ama boyu da şimdi olmuş.
Evet. Şimdi son olarak makarnayı böyle güzel bir kaba koyup arkadaşlar.
Korkarım ben. Hmm.
Siva, o kadar tehlikeli sularda geziyorsun ki. Hı.
Siva tehlikeli sularda yüzdüğü için onu bir içeri gönderdik.
Gönderdik.
Patatesimiz kızardı. Tabii koskoca doğradığım üç patatesten geriye bu kaldı.
Hakikaten ya, İnanmıyorum.
Yediler. Yediler. Yediler ya.
Yediler.
Olmaz ki bu kadar da özdeyiş yani.
Bu arada makarnamız da okey.
Şimdi yağını döktük. Ondan sonra bunu koyuyorum. Sanki şey öğretiyorum ha.
Bak sen çok Evet, yemek programı yaparsın.
İngiliz yahnisi.
Ver çocuğum.
Evet. Bu burada biraz ısınacak. Açayım şöyle.
Bu arada makarnanın üzerine de şöyle güzel peynirimizi koyalım.
Bu az olduğu için iki yumurta kırıyorum. Üç de kırabilirim istiyorsan. İkiyi mi? Yönetmenim ne derse olur.
Evet.
Hazır ingo. Tatam.
Vay.
Ben yaptım.
Onu da bunun içine koyalım.
Koyalım.
Buyur canım. Aa, şarkını söylemedin.
Loka Aa, buradan Lokantacı abilerim Bodrum'daki.
Aa.
Gir Sıtkı videoyu. Lokanta açıldı. Lokanta açıldı. Yok yok yok.
Lokanta kapalı. Lokanta kapalı. Yok yok yok. Lokanta açıldı. Lokanta açıldı. Yok yok yok. Lokanta kapalı. Lokanta kapalı. Yok yok yok. Lokanta açıldı. Lokanta açıldı.
Hayır, dur dur dur.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Harika bir e, video çekip yolladılar bize.
Hı.
Bodrum'a da selam olsun buradan.
Vallahi harika yaptın. Aynı çocukluğumdaki gibi.
Babaannen.
Evet.
Buradan analım.
Canım benim. Öpüyorum babaannem.
Ellerinden öpüyoruz.
izler. Biraz. Bu da makarnamız. Böyle yanında.
Hadi gidelim içeri o zaman.
Hadi gidelim.
Çünkü bunların karşına sana bir şey vereceğim.
Hadi canım. Buna da biraz tuz dökelim.
La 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 lam lam lam. Evrim Akın gururla sunar. Kendi yaptığı kendi yiyecek. Size lokanta açıldı.
Devam.
Lokanta açıldı. Yok yok yok. Lokanta kapalı.
Yalnız gördüğün gibi kraliyet masası gibi koca masada ikimiz.
Hakikaten değil mi? İkimiz.
Ay bir de salata falan mı yapsaydım?
Aa, servis kaşığı getirmedim. Ama bir çatalımızla alırız. Şimdi uğraşamayacağım.
Dur. Makarnayı şimdi. Ay.
Seni kapattım.
Niye zahmet ettiniz deyip.
Ay ne demek?
Bu senin kupan değil mi? Biliyorum.
Artık resimli.
Evet.
Benden hatıra sana. Ay canım ya.
Kahvelerimi bununla içeceğim. Ay çok güzel. Siva, yeni oyuncağına bakmak ister misin anneciğim? <laughs>
Bunlarla çok şey yapıyor değil mi? Işıltılı payetli.
Evet. Siva. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Bayıldım. Anneciğim bak yeni oyuncağın. Gel bak. Gel.
Aa,
Evet.